Sayı dokuz
Herkese merhabalar. Biz Smyrna'dan İzmir'e Kentin Gündemi programında tekrar bir aradayız. Bugün e, DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası İki Nolu Şube Başkanı'nı konuk ediyoruz. Evet e, Sayın Başkan, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Merhabalar. Kolay gelsin.
Bugün dokuz bin üç yüz işçiyi bağlayan bir toplu sözleşme toplantısından çıktın. Çok yorgun olduğunu biliyorum. Bize öncelikle e, toplu sözleşmenin gelmiş olduğu aşamayı anlatabilir misin?
Evet, bugün üçüncü oturumumuzu gerçekleştirdik. Ee, altmış sekiz, daha önceki toplu sözleşmemiz altmış sekiz maddeydi. altmış sekiz maddemizi yetmiş dört işçinin talebi üzerine yetmiş dört maddeye çıkardık. Yeni talep ettiğimiz maddeler vardı. İlk oturumumuzda yirmi dört maddemiz geçti. İkinci oturumumuzda sekiz e, madde geçti. Bugünkü oturumumuzda ise e, yedi maddemiz geçti. E, toplamda otuz dokuz maddemiz bağladık itibaren. Geriye, geriye kalan otuz, e, dördüncü oturumumuzda e, ayın yirmi altısında e, devam edecek e, dördüncü oturumumuz.
Başkan, e, anlaşamadığınız maddelerden özellikle bahsedebilir misiniz? Yani sıkıntı olan maddeler nelerdi?
Ya aslında e, bizim e, birçok maddemiz değişiklik talep ettiğimiz e, veya alt maddelerinde e, değişiklik talep ettiğimiz maddelerdi. E, bununla ilgili e, zaten şu ana kadar e, birçok maddemiz idari maddelerdi. Geç, geçtiğimiz maddeler. E, artık sona doğru geldiğimizde otuz otuz beş maddemizde ekonomik ve sosyal anlamdaki madde. E, tabii ki şu anda e, bu dönem ilk defa e, bir e, kuru, şeyle e, işvereni temsilen Sodemsen'le toplu sözleşmemizi yürütüyoruz. E, parasal maddelere geldiğinde e, bunu atlatalım, e, sonra görüşürüz diyorlar. Çünkü e, bununla ilgili daha bize genel anlamda yetki verilmedi deniliyor. E, ama dediğim gibi dördüncü oturumda bir teklifle gelecekler mi gelmeyecekler mi bilmiyoruz. E, dördüncü oturumda tekrar bir göreceğiz. Bakalım bir e, nasıl bir şeyle gelecekler bizim karşımıza.
Başkan, e, özellikle tabii e, bir İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bir şirketi İZENERJİ. E, İZENERJİ işçisi şu anda e, pandemi koşullarında gerçekten zor koşullarda çalıştı. Ben biliyorum birçok arkadaşımız kovid on dokuza yakalandı. Yani bu kadar ağır koşulların olduğu yerde e, ücretlerin e, gelmiş olduğu nokta e, sen e, sizce e, emekçilerin, e, İZENERJİ işçilerinin e, şeylerini karşılayacak durumda mı?
Ya tabii ki sadece e, baktığımız zaman özellikle bu pandemi sürecinde sadece İzenerji'nin değil, Türkiye'deki işçi sınıfının hepsinin e, özellikle bu pandemi süreciyle birlikte derin bir ekonomik kriz vardı. Daha da derinleşip içinden çıkılmaz hal aldı. E, bugün e, iktidarın e, TÜİK'in e, başkanını değiştirerek veya bakanı görevden alarak enflasyonu istediği kadar küçük düşürmeye, küçük göstermeye çalışsın ama bugün reel enflasyonun ne olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Ve aldığımız ücretlerin de bu enflasyon karşısında alım gücünün ne kadar düştüğünü de çok iyi biliyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi e, yaklaşık bir yıldır bu pandemi süreciyle mücadele eden, insanların hizmetini yürüten e, belediye işçileri ve sağlık emekçileri oldu. Özellikle bu iki iş kolu çok önemli olduğunu ortaya çıkardı bu dönem. E, biz de sendika olarak, onların önderleri olarak e, bu, bu süreçte onların koşullarının toplu sözleşmede e, en azından yaşanabilir bir ücrete e, gelene kadar mücadele edebilmek. E, çünkü bizim e, görüşmelerimizde biz on bin tane arkadaşlarımızla toplu sözleşme görüşmelerine katılmıyoruz. E, kendi içlerindeki seçmiş oldukları temsilcilerle e, yönetim kurulu olarak katılıyoruz. Orada kapalı kapılar arkasında onların o koşullarını e, en iyi noktaya e, geçinebileceği bir ücrete getirene kadar e, birlikte mücadele vereceğiz arkadaşlarımız. E, çünkü aldığımız koşullar gerçekten, aldığımız ücretler bu ülkenin koşullarında ne kadar çok iyi biliyoruz. E, bunu da hem İzmir ileriki süreçlerde İzmir halkına, kamuoyuna da anlatacağız. E, toplu sözleşmenin ileriki e, aşamalarında. Ama tabii ki derdimiz bunu masa başında bitirmek. E, ama yarın bitmediği noktada da ne gerekiyorsa üyelerimizle alacağımız karar doğrultusunda gerekeni yapacağız.
Başkan, ben e, süreci takip et diyoruz. E, hem Evrensel WebTV olarak hem Evrensel Gazetesi olarak e, süreci başından beri takip ediyoruz. Sizin e, toplu sözleşmeye nasıl hazırlandığınızı biz biliyoruz ama e, işçilerle birebir toplantılar yaparak, e, iş yerlerinde toplantılar yaparak toplu sözleşmeye böyle hazırlandınız. Bundan sonraki aşamada e, özellikle son aşamaya doğru gittiğimizde toplu sözleşmenin e, nasıl bir süreci işçilerle birlikte e, örmeyi düşünüyorsunuz? Biraz bundan söz eder misiniz?
Biz e, özellikle e, geçtiğimiz haftalarda delege arkadaşlarımızı birim birim seçilen delege arkadaşlarımızı hem iş yeri komitesi olarak e, bu süreci birlikte örme açısından, yani şöyle bir anlayışımız var. Sadece e, işçinin iradesiyle seçilen delege arkadaşlarımızı olağanüstü süreçlerde veya normal kongrelerde tanıyan, onlara ihtiyaç duyduğumuzda çağıran değil, her süreci, her aşamayı birlikte öğren bir anlayışımız var. E, şu anda da bir olduğu için toplantılarımızı yaptık, süreci tartıştık ve en son aşamasında yine hep birlikte tartışarak ve alanda daha önceki iki toplu sözleşme e, sandık koyarak, işçinin iradesine sunarak yapmıştık. Bu toplu sözleşmemizde en son geldiğimiz aşamada arkadaşlarımıza sorarak e, bir toplu sözleşmenin altına imza atacağız. Demin de söylediğim gibi onlar bu pandemi sürecinde virüsten kaçınmadan e, canını deyim yerindeyse canını dişine takarak, hatta bununla ilgili iki tane arkadaşımız da hayatını kaybetti bizim e, pandemide. E, bu arkadaşlarımız bu mücadeleyi verirken bizim de onların koşullarını bu ülkede yaşanabilecek bir koşula gelene kadar mücadele etmek. Bunun da sağlayabilmek için hep birlikte, ama sadece bunu şube başkanı olarak ben, yönetici arkadaşlarım, temsilci arkadaşlarım değil. E, on bin tane arkadaşımızla tartışarak nasıl süreci birlikte başlattıysak son süreci de birlikte onların onayına sunarak e, nihai e, kararı birlikte vereceğiz. Ve yarından itibaren, yarın sabah hemen bir iş yerimizde toplantı aldık e, Yeşil Alan merkezde e, ve ondan sonraki günlerde de yine iş yerlerimizi gezerek, e, süreci anlatarak e, ve bu sürecin içerisinde temsilcileri, iş yeri komitelerini, e, delege arkadaşlarımızı müdahale ederek ve en sonunda da yine tekrardan alana dönerek e, tekrardan tartışma e, sürdüreceğiz.
Şimdi başkan, bir algı var. Ee, özellikle belediye işçilerinin, e, şirket işçilerinin çok ücret aldığı yönünde bir algı oluşturuluyor. Özellikle de bu bazı dönemler e, işte iktidara yakın e, bazı medya organları tarafından yapılıyor. Ben sizden şöyle bir şey istesem, şimdi e, toplu sözleşme sürecine girmeden önce ücret durumunuz neydi ve siz ne talep ediyorsunuz? Bunu iki aşamalı bir soru olarak düşünelim. Bir de e, ülkedeki enflasyon oranının gittikçe fazlalaşması, büyük rakamlarının git, e, la, piyasanın, çarşı pazarın uymamasıyla birlikte birleştirirseniz çok sevinirim yanıtı.
Evet. Ya şimdi e, maalesef ki yani aslında on dokuz yıldır e, özellikle satın alınan o havuz medyası dediğimiz bugün iktidarın silahşörlüğünü yapan e, maalesef ki ülkeyi güllük gülistanlık göstermeye çalışıyor. Ama ülkenin bir gerçekliği var.
Yani onlar bir, bir yerde işsizlik varsa onu yazmazlar. Bir ülkede işte bugün esnaflar her gün kepenk katıyor, kapatıyor, onu yazmazlar. İşte bir eline aş bir eline işleyen e, ve intihar eden vatandaşı, yurttaşı yazmazlar. Bugün şu, e, pazar artıklarını toplayan yurttaşı yazmazlar. Ama e, dönüp işte özellikle bu son dönemde e, özellikle muhalefet kendileri onlar açısından e, muhalefet dedikleri belediye başkanlarının e, bitirdikleri toplu sözleşmeler işçisine, yani iktidar e, kendisine e, işte hem örtülü ödenekten hem bugün sarayın bütçesini e, nereden nereye getirdiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. E, ama maalesef ki bu e, belediyelerin işçisine verdiği ücreti tartışır hale geldiler. E, aslında bunlar e, gerçekliği ve doğruyu yansıtmıyor. E, şu anda bizim İZENERJİ olarak e, aldığımız ücret üç bin altı yüz lira, üç bin yedi yüz lira arasında bir ücret alıyoruz. E, bizim e, talep ettiğimizde yüzdelik olarak e, baktığımızda yüzde elli civarında bir e, taban ücretimize bir zam istiyoruz. Ama e, az önce de söylediğim gibi bu ülkedeki reel enflasyonun ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Yani bugün TÜİK dahi yüzde on dört buçuk olarak söylüyor ama e, bugün DİSK-AR'ın açıklaması, yine bugün iktidara yakın sendikaların araştırmaları var. Yine e, bağımsız sivil toplum örgütlerin araştırmış oldukları e, enflasyon farkları var. Bir ona bakmak lazım. Az önce de söyledim. Bugün ülkedeki yoksulluk sınırı sekiz bin lirayı geçti. Açlık sınırı iki bin beş yüz lira. Bu sadece bir kişilik bir e, ücretten bahsediyoruz. Ama Türkiye'de asgari ücret nasıl belirlendi? E, bir kişi üzerinden belirlenerek orada iki bin sekiz yüz lira yüzde yirmi gibi bir şey belirlendi. Yüzde yirmi bir buçuk gibi bir e, zamla belirlendi. Bugün İzenerji'nin e, birinci grubu asgari ücretin altında kaldı şu anda. Biz e, bu koşulları gözeterek yine söylüyorum, e, başta yaşadığımız kentte ve ülkedeki yoksulluk sınırını gözeterek e, ona göre bir tartışma yürüteceğiz ve ona göre ve ülkedeki gerçek enflasyonu göz önünde bulundurarak tartışacağız. E, yoksa bizim aldığımız e, aman aman ücretlerimiz açıklanan bazı yerlerde açıklandığı gibi sekiz bin lira on bin lira değil. Bunu dediğim gibi üç bin altı yüz üç bin yedi yüz lira arasında İZENERJİ olarak bir e, maaş alıyoruz. E, bu da bütün haklar içerisinde giydirilmiş halde bunu alıyoruz. E, bunu ona göre e, tartışacağız ve ona göre de e, sürecimizi yürüteceğiz.
Ben şimdi sizden e, özellikle e, şu konuya da girmenizi isteyeceğim.
E, toplu sözleşme umarım e, işçi sınıfının dokuz bin üç yüz üyenizin istediği gibi şekilde sonuçlanacak ve siz yine birçok zaman yaptığınız gibi davulunuzla, zurnanızla toplu sözleşmeyi kutlayacağınızı düşünüyorum. E, gönlümüzden geçen bu. E, ben e, bizim Evrensel Web T V'nin aracılığıyla e, hem e, işçi arkadaşlarımıza hem de e, işverene buradan bir, e, ne söylemek istersiniz bu sürecin sonucunda?
Ya şu konuda arkadaşlar e, rahat olsunlar. Yani e, bu arada şeyi düzelteyim, dokuz bin sekiz yüz on bine yaklaştık. Bu yeni giren işbaşı istihdam edilen arkadaşlar oldu bu süreçte. E, bu bütün arkadaşlarımızı memnun edecek, mutlu edecek, daha önceki toplu sözleşmelerimizdeki gibi e, gerçekten o e, konak meydanında e, kol kola kardeşçe, yoldaşça halayımızı çekecek bir noktaya gelene kadar e, biz zaten arkadaşlara sormayacağız. O noktaya geldiğinde arkadaşlara sorarak toplu sözleşmemizi bitireceğiz ve orada da o halayımızı çekeceğiz. Ben buna inanıyorum. E, tabii ki yer yer bu süreç içerisinde gerileceğiz. Yani işverenle gerileceğiz ama ortak bir noktada buluşacağımıza da ben inanıyorum. E, çünkü onlar da bu ülkenin koşullarını biliyor. Özellikle bu pandemi sürecinde e, bu belediye çalışanlarının biz İzmir'deki ya kent olarak iki tane üç tane farklı farklı şeyler de yaşadık. E, afetlerde yaşadık. İşte en son sel depremini yaşadık. E, depremi yaşadık. Sel felaketini yaşadık. Bu bütün hizmeti bu belediyedeki çalışan sadece İZENERJİ değil, İzelman e, ve diğer şirketlerdeki çalışan arkadaşlarla bu hizmeti yürüttük. E, bu arkadaşlarımız nasıl özveriyle çalışıp belediye adına anma hizmeti yürüttüyse e, e, ben bu süreçte de bu arkadaşlarımızın işverenle karşılıklı iyi bir nokta, yani en azından öbür aya borçsuz girecek bilecek bir ücret alana kadar mücadelemizi vereceğimize kimsenin kuşkusu kaygısı olmasın. Bu dönemlerde özellikle çok dedikodu olur. Yok şöyle olmuş, yok böyle olmuş, yok imzalayacaklar, yok imzalamışlar, bitirmişler. Bu konuda herkes rahat olsun. İşçinin haberi olmadan kesinlikle hiç kimse gelip de bu toplu sözleşmeyi imzalayamaz da biz dahil gidip de bitirmeyiz. Dediğim gibi arkadaşlarımıza soracağız ve ona göre de e, toplu sözleşmemizi bağlatacağız. Ve iyi bir toplu sözleşmenin altına imza atacağız. Siz de, siz de ben inanıyorum ki o zaman geldiğinde
E, ben yavaş yavaş son sözlerinizi e, tabii ki siz meydanda söyleyeceksiniz son sözünüzü, davulunuzla, zurnanızla, ama buradan ekranlarımızdan e, son sözünüzü alabilir miyim?
Ya buradan e, şunu arkadaşlarımıza söyleyelim. Daha bu sürecin başı, dördüncü, şey, üçüncü oturumumuz. E, bu sürecimizin daha başı. Daha bunun e, önümüzde yaklaşık e, üç buçuk dört ay gibi daha bir sürecimiz var. E, üç buçuk ay gibi bir sürecimiz var. Biz tabii ki bunu uzatma taraftarı değiliz. Tabii bunu en kısa sürede ve en iyi şekilde bağlatmak gibi bir e, derdimiz var. Arkadaşlarımız e, iki nolu şubeyi ve bizim işte sizin gibi işçinin, emekçinin yanında olan e, en azından e, sesimizi o havuz medyalarında duyuramıyoruz ama bugün işçinin, emekçinin yanında olan basından sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. E, bu tür yayın organlarını takip ederek iki nolu şubenin ne yaptığını veya diğer sendikaların şu an bu süreci işleten, yürüten arkadaşlarımızın ne yaptığını buralardan takip ederlerse, e, çünkü dediğim gibi biz otuz ilçedeyiz. E, her yere yetişme şansımız yok. Birdenbire böyle sizin gibi dostların aracılığıyla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. E, buradan buraları takip ederlerse ve sakin bir şekilde beklerlerse e, daha başarılı olacağımıza ben inanıyorum. E, zaten süreç tıkandığı veya ilerlemediği noktada ne yapılması gerekiyorsa e, birlikte karar alarak yolumuza devam edeceğiz. E, ve şubelerine, örgütüne e, güvensinler. Çünkü daha önceki toplu sözleşmelerimiz bunun teminatıdır. Zaten bunu özellikle eski arkadaşlarımız çok iyi biliyor. E, bunun da yine işçinin lehine en iyi şekilde biteceğine hiç kimsenin kaygısı, kuşkusu olmasın.
Başkan, öncelikle tekrar teşekkür ediyorum. Ee, Smyrna'dan İzmir'e Kentin programında e, bu hafta dokuz bin üç yüz işçinin e, toplu sözleşme sürecini Arif Yıldız, DİSK Genel İş İki Nolu Şube Başkanı ile değerlendirdik. Hepinize e, toplu sözleşmenin bağıtlanmasında davullu zurnalı bir şekilde kutlanması dileğiyle e, tekrar çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bütün izleyicilerimize de e, bundan sonraki e, süreçte sağlık ve mutluluklar diliyorum.